Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi, kedicikli taç yapacağız. Ben Alize Cotton Gold kullandım. Kurdelesi için gri, açık gri, kendisi için açık pembe renk kullandım. Ee, gözleri için de altı milim göz kullandım. Vidalı göz arkadan yakarak kullanıyorum. Tekrardan kirpikleri için de etamin ipi kullanıyorum genelde. Hazırsanız yapımına başlayalım. Öncelikle şu halkası için üzerine geçirmek için sihirli halkanın içine beş sık iğne yapıyoruz. beş sık iğneyi öncelikle göstereyim. Sihirli halkadan başlayalım. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Sihirli halkanın içine beş tane batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane battıktan sonra kısa olan ipi çekiyorum. Tacım boyunca beş sık iğneyi devam ediyoruz ve geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ördükten sonra şurasından sokarak ittire ittire demirin bütün boyunu boyuna geçiriyoruz. beş sık iğne ile örüyoruz arkadaşlar. Ne kadar dar olursa o kadar güzel olur. Benim tacımın minimi dört ya da beş milim olması gerekiyor. Tam bilmiyorum. Siz onu tacınızın milimine göre uygularsınız. Genelde altı sık iğne ile yapan da var. Şuradan birazcık ip bırakalım. Çünkü burayı dikeceğiz. Burayı dikip geri gelelim. Bu şekilde ucunu da dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim net olarak. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi kulak yapımına başlıyoruz. Ben bir tane kulağı yapmıştım. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle yapacağız ve dikimi içinde kısa bir ip bırakacağız. Şurayı ben keseceğim dikerken. Yapımına başlayalım. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, <clears throat> altı. Küçük olan ipi kesiyoruz, çekiyoruz. Bir tek, bir çift her sık iğneye. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Diğer sıraya iki tek bir çift devam ediyoruz arkadaşlar. Bir, iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift. Bu sırayı da üç tek bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, Bir çift. Bu sırayı da arkadaşlar dört tek bir çift olarak tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört tek bir çift. bir, iki, üç, dört tek bir çift. bir, iki, üç, dört tek bir çift. Bir sıra düz örüyoruz ve ipimizi dikecek şekilde bırakıyoruz. Sonra kafa yapımına başlayacağız. dört sık iğne bir artır yaptıktan sonra bir sırada düz ördük arkadaşlar. Kulaklarımız bu şekilde hazır. Şimdi kafa yapımına başlayacağız. Kafa için de yine aynı ipi kullanıyoruz. Sihirli halkanın içine, sihirli halkayı tekrardan göstereyim. Şöyle göstereyim, kolay olsun. Şu şekilde çapraz düğüm atıyorum. altı sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı. Küçük olan ipi çektiriyorum. Her sık iğnenin ipine, her sık iğnenin içine çift batıyorum şimdi. on iki sık iğne olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Belirleyici olarak ben şu ipi kullanıyorum. Şimdi bu sırayı bir tek bir çift olarak bitiriyoruz. Bir tek bir çift.
Bir tek, bir çift. Bu sırayı bitirip sonra devam edelim. Arkadaşlar bu sırada iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift. Bu sırayı da bu şekilde yapıp devam edelim. Bu sırayı üç tek bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift. Bu sırayı da bu şekilde yapıp kaldığımız yerden devam edelim. üç tek bir çift yaptıktan sonra bu sırada dört tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tek, bir çift. Bu sırayı da bu şekilde devam edip geri gelelim arkadaşlar. Bu sırada beş tek bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tek, bir çift. Bu sırayı komple yapıp geri gelelim arkadaşlar. Toplamda kırk iki sık iğne oldu arkadaşlar. Bu sıradan ee, sonra sekiz sıra toplamda kırk iki sık iğne öreceğiz. on bir ile on ikinci sıranın arasına da beş ya da sekiz sık iğne bırakarak gözleri takalım. sekiz sıra düz ördükten sonra geri gelelim. sekiz sıra boyunca dümdüz örüyoruz. Ve sonra geri geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sekiz sıra düz ördükten sonra on bir ile on iki arasına altı milim göz takacağız. Şu şekilde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şuraya yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sık iğne boşluk bırakıp şuraya takıyoruz onu da. Diğerinde. Arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Ben güvenlik açısından yakıyorum. Şu şekilde yakıyorum genelde. Onu da göstereyim. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Bu sırada beş sık iğne bir azalt yapıyoruz. Şimdi azaltmayı göstereceğim size. Araya şunu koyayım. Sıram belli olsun. bir, iki, üç, dört, beş, eksilt. bir, iki, üç, dört, beş yapıp eksiltmeyi şu şekilde yapıyoruz. Ön lob birincisi, ikincisi ön lob.
Üstten alıyoruz ve çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı komple beş tek bir eksilt yaptıktan sonra bu sırada dört tek bir eksilt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tek bir eksilt. Eksiltmeyi tekrar göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört tek. Ön lobdan alıyorum, diğer ön lobdan alıyorum. Çekiyorum ve çekiyorum. Bu sırayı da komple dört tek bir eksilt yapıp geri gelelim. Arkadaşlar dört tek bir eksiltme yaptıktan sonra içini biraz, birazcık elyaf doldurabilirsiniz. Bu sırada da üç tek bir eksiltme yapacağız. Bu sıramız da o şekilde gidecek. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tek bir eksilt. Bu sırayı komple üç tek bir eksilt yaparak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar üç tek bir eksilt yaptıktan sonra birazcık daha elyafımızı dolduruyoruz. Bu sırayı da iki tek bir eksilt yaparak devam ediyoruz. bir, iki tek, bir eksilt. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. Sonra devam edelim. iki tek bir eksilt yaptıktan sonra bu sırada da bir tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek, bir eksilt, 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 bir tek, bir eksilt. Bu sırada da hepsini eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bitti arkadaşlar. Şurayı keseyim. İpi uzun bırakıyorum. Hem ucunu sıkılaştıracağım hem de taca dikmek için. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ağzına şekil veriyoruz. Şeklini verirken tam üç tane kalana kadar hesaplıyoruz. bir, şuradan bir, şuradan bir, şu şekilde üç. Tam ortası şurası. bir, iki, üç. Şuradan alıyorum şöyle. Çekiyorum şuraya. Bir kere yaptım. Bir daha aynı yere. Bir kere daha yapıyorum. Sonra yanına. Bir kere yaptım. Aynı yere. Bir kere daha yapıyorum. Yanına. Bir kere yapıyorum. Aynı yere bir kere daha yapıyorum ve direkt yana doğru kaydırıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu da tekrar alttan çıkartıyorum. İçinde gezdiriyorum. Düğüm atıyorum ve içeri saklıyorum.
Şöyle keseyim. İçine alıyorum. Bu şekilde. Şimdi kirpiklerini yapalım birlikte. Kirpiklerini yaparken de yine alttan geçiriyoruz. üç tane buradan alıyorum, çekiyorum. Şöyle bir sıra atlayıp ikinci sıranın aynı hizasından alıyorum. Şöyle ve karşıya iğneden çıktı. Tekrar takayım bunu. üç sık iğne sayıyorum. Bir üstüne değil, bir dahaki üstüne. Bunu tekrardan içine alıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi gri iple kurdelesini yapalım. Şu şekilde yapıyoruz. Bunu göstereyim hemen. Sihirli halkanın içine sıkılaştırdıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. İki kere üstüne alıyorum. Batıyorum, çıkartıyorum ve üç tekrar üstüne alıyorum. bir üstüne alıyorum. iki, üç. iki kere üstüne alıyorum. Batıyorum içine. bir, iki, üç. iki kere üstüne alıyorum. Batıyorum içine. bir, iki, üç. iki kere üstüne alıyorum. Batıyorum, çıkartıyorum, üstüne alıyorum. bir, iki, üç. Bir tane zincir çekiyorum.
Aynı yere batıyorum. Çıkartıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. İki kere üstüne alıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. İki kere üstüne alıyorum. bir, iki, üç. İki kere üstüne alıyorum. bir, iki, üç. İki kere üstüne alıyorum. bir, iki, üç. Tek zincir çekiyorum. Buraya üstüne almadan çıkartıyorum. Kesiyorum sonra. Şunu çekiyorum, kısa kalanı. Bunu da kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Bunda da şöyle bunu ister kulağa yapıştırabilirsiniz, ister dikebilirsiniz. Ben sağlam olması açısından dikiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kulakların birini tam şu hizadan bir tane bırakıyorum, şuradan boşluk şöyle. Buraya dikiyorum. Diğerini yine boşluk bırakıp bir tane bu şekilde dikiyorum. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kurdelesini ve kulaklarını diktim. Siz de bu şekilde dikin. Şimdi sıra taca dikimi. Taca dikimi de çok basit arkadaşlar. Bu şekilde yaparak şöyle göstereyim. Bir taca bir kafasına, bir taca bir kafasına yaparak e, dikebilirsiniz. En son dikimini yaptıktan sonra geri gelin. Arkadaşlar tacımız bitti. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunu da göstereyim. Bu şekilde kedicikli taçlar siz de yapabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.